Namaz kıldı mı kıvranırmış insanın nefsi. Mahvoldum diye, <laughs> mahvoldum diye ya. Namaz onun için emretmiş Allah Teala. Evet. En büyük düşmanımız olan nefsin pençesinden kurtaran bize en büyük bir tane silah namaz. Namaz. Evet. Sonra
Maksudun mabudundur sözü meşhurdur.
ya maksudun isteklerin, yani nefsin istekleri mabudundur, tapınıyor. Şimdiki insanlar kime tapınıyor? Nefislerine. Hep onun istekleri peşinde koşuyor. İşte mabut bu. Evet.
Nefslerinin arzularını ilah mı olacak yani? İlah edinenleri görmedin mi?
İlah. Ha, ilah.
Nefslerinin arzularını ilah edinenleri görmedin mi?
Ha, ilah.
Ayet-i kerimesi.
Kur'an-ı Kerim bu. Ya nefislerinin arzularına tapınanları yani. Görmedin mi? Kur'an-ı Kerim bunu haber veriyor. Nefislerinin arzularına tapınıyorlar. Evet.
Ayet-i kerimesi bu sözümüzün vesikasıdır.
Ya.
Bir parantez, marifetullah, Allah-u Teala zatını ve sıfatlarını tanımak demektir.
Heh. Şimdi demek ki dünyada en kıymetli şey neymiş? Marifetullah. Allah Teala insanları ve cinleri niçin yaratmış? Marifetullah. Şimdi marifetullah, marifetullah, marifetullah. Neymiş bu marifetullah? Onu ben ilave ettim şimdi. Köşeli parantez. Ne dedim bakın.
Marifetullah, Allah-u Teala zatını ve sıfatlarını tanımak demektir.
Ha, marifetullah demek Allah Teala'yı tanımak demektir ama Allah Teala'nın bir zatı var, kendisi var, kendisi. Bir de sıfatları var. Nasıldır Allah Teala? Kendisi nasıldır? Bir de sıfatları var. Görmek, işitmek, yaratmak. Biliyorsunuz sıfatı biliyorsunuz.
Zatını tanımak, anlaşılamayacağını anlamaktır.
Ha, Allah Teala'yı tanımak neymiş? İşte bu kadar işte. Hazreti Ebu Bekir söylüyor bunu. Efendim, an derkül idraki idrakü. El aczü şimdi çıktı. Hazreti Ebu Bekir ne diyor? El aczü an derkül idraki idrakün. Allah Teala'nın derk edilmesinden aczi, yani derk edilemeyeceğini anlamak Allah Teala'yı tanımaktır. Allah Teala akılla, fikirle, hiçbir vasıta ile tanımak mümkün değildir. İmkanı yoktur, tanınamaz. Sen buna inandın mı? İşte Allah Teala'yı tanıdın. Allah Teala'yı tanıdın sen şimdi. Demek ki Allah Teala'yı tanımak ne demekmiş? Onun tanınamayacağını anlamak demekmiş.
Allah Teala hiçbir yolla, gerek tasavvuf yoluyla, gerek fen yoluyla, gerek ilim yoluyla, hiçbir yolla Allah Teala tanınamaz, anlaşılamaz. Sen buna inandın mı? İnandım. O halde Allah Teala'yı tanıdın sen. <laughs> Allah Teala'yı tanımak ne demekmiş anlatabildim mi? Onun tanınamayacağını anlamak demektir. Ya Hazreti Ebubekir diyor ki el aczü anil idraki idrakün. İdrakten aczini anladın mı? Sen onu idrak ettin. Onun tanınamayacağını anladın mı? Tanıdın demektir. O tanıdım demektir. Neden bu böyle? Peygamber Efendimiz haber veriyor bunu. Küllü ma hatara bi balike Allah'ı gayrı zalike. Hadis-i şeriftir. Gözlerini kapa. Allah deyince hatırına ne geliyor? O Allah değildir. Hatırına gelen şeyler Allah değildir. <laughs> İşte Peygamber Efendimiz bunu haber veriyor. Ne diyor? Allah deyince gözlerini kapa düşün. Allah deyince hatırına ne geliyor Allah deyince? Ne gelirse o Allah değildir. <laughs> Peygamberimizin kısaca tarifi bu. İşte Allah Teala'yı tanımak budur. Ama bunu vicdanen seve seve anladın mı? Bunu anlamak için ömrünü harcetmek lazım değil. 20 satırda okuduk ya. Yani gençliği bunu anlamakla geçireceğiz. Evet.
Sıfatlarını tanımak, mahlukların sıfatlarına benzemediklerini anlamaktır.
Ha, Allah Teala'nın kendini tanımak, onu tanınamayacağını anlamak.
Tanımak.
Allah Teala'nın bize sıfatlarını tanımak var. Allah Teala'nın hiçbir sıfatı mahlukların sıfatına benzemez. Yani gözlerini kapı aklına gelirse o değildir işte bu. Benzemez. Evet. Marifetullah bu işte. Evet.
Birinci cilt 72. mektup.
Ya.
İnsana gelen marazlar, elemler takdir-i ilahi ile gelmektedir.
Aa, şimdi başka bir mektuba geldik.
Razı olmak lazım.
Başka bir mektup. Yeter mi ki? Yoruldunuz.
Doğru, devam
Ya ben bunları işte burada yazdım ya. Kaç, odada dün yazdım bunları. İnsana gelen dertler, elemler, hastalıklar, hapis cezalar, hükümetten, komşudan gelen zararlar, her şey, her şey Allah Teala'nın takdiriyledir. Dilemesiyledir, istemesiyledir. O halde razı